İşte az önce tuttuğumuz balık, yani daha doğrusu elimle tuttuğum balık. Hemen keselim. Zaten biraz zayıf gözüküyor. Ölmeden önce. Evet.
Bayağı kanlı canlı.
Tabii ki ya. Bak, işte görüyorsunuz içini. Bakın bunlar anaç balıklar.
Oo.
Zaten havyarını sağıyorlar. Sonra öldü deyip atıyorlar dereye bunları. Fakat balık yaşamaya devam ediyor çoğu. Görüyorsunuz içindeki havyarları. Hı. İşte bakın. Gökkuşağı alabalığı. Herhangi bir şekilde doğal alabalık değil. Aklınızda bulunsun. Görüyorsunuz işte havyarlar da bunlar. Bu havyarlar da güzel yem oluyor. Aklınızda bulunsun. Buradaki yapalım. Tamam. Yıkayalım şunu. Şurada.
Havyar.
Evet, yıkadık. Biraz daha temizleriz bunu pişirmeden önce. Çantamıza ilk balığımız girmiş olacak. Hepinize rastgele. Görüşürüz.
See you.